Ya ay bugün kaç? 17 mi?
17.
He? 17 Ekim 2022 saat 8.30. Dün ektiğimiz tarlaları bugün sürgüleyeceğiz. Traktörümüzü buraya bırakmıştık. Bir de arabamız vardı. Arabamızı götürdük. Traktörü buraya bıraktık. Şimdi ben onu alıp Akbumar'a gideceğim. Ekin ekmeye. Dedem de 640'la buraları sürgüleyecek. Hava güzel. Dün kapalıydı, soğuktu. Hafif de yağmur vardı. Dünün üstüne bugün güzel bir gün. Dede yorumlarını alayım. Ne diyorsun bu konu hakkında? Olacak mı bizim iş?
Ne işi?
Yani ekin işi.
Allah.
Ha?
Allah bilir.
Ne demişler? Ekici ol, bilici olma değil mi dede? Biraz izler var ama genel olarak tabii ki de güzel bir sürüm. Hacı dursak ya nereye gidiyoruz? Sar bakalım. Hidrolik. Evet. Sabahları biraz zor çalışıyor. Dağda koyun sürüleri var. Şurası. Biz dün burayı sürdük. Şöyle. Şu ileride de var bir 4 dönüm kadar. Şu parçalar. Şöyle boydan boya. Şimdi tekrar çalıştıralım. Ters taktık. Motor soğuklamış.
Bir suyuna bakalım. Havalar iyiydi. Suyu estiğini sanmıyorum ama elimiz suya değiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Mazot yarım bu. Bugün işimizi görür. Hararet zaten hiç yükselmiyor. Dede ne yapıyor? <laughs> Dede, ne olacak böyle bir yaylanın hali?
Ya rezillik. Çok. Sen ne diyor televizyon? Bırak şunu ya, şuna bak.
<laughs> Abi, kapatmak zorundayız. Çalışmamız lazım.